HULUSİ ne oldu anneciğim?
Hastayım.
Aa HULUSİ gerçekten ateşin çıkmış. Şurupları içirdik, fayda etmemiş mi?
Yok.
Allah Allah, neden fayda etmedi acaba? HULUSİ dışarıda karanlık. Anneciğim nasıl gideceğiz doktora hastaneye?
Bilmiyorum ki.
Hastaneye nasıl gideceğiz?
Doktor çağırak mı?
Doktoru çağıralım mı? Hadi ara o zaman. Doktor amcayı ara gelsin.
Alo doktor amca.
Efendim.
Çok hastayım. Bizim evimize gelebilir misin?
Tamam, hemen geliyorum ben.
Doktor amca bekliyorum.
HULUSİ doktor birazdan gelir, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam, bekleyelim bakalım. Ah, HULUSİ geldi doktor.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hastamız nerede acaba?
Hastamız burada yatıyor.
Küçük hastamız burada mı yatıyor? Oo, geçmiş olsun. Sen hasta mı oldun? Neyi var annesi bunun?
HULUSİ çok ateşi var. Bugün şuruplarını içti, fayda etmedi.
Ay, senin adın HULUSİ mi? Ay. Ateşte normal yani, fazla ateşi yok. Şimdi sana birazdan 2-3 test yapacağım. Korkma, tamam mı? Bir bakalım. Kalk bakalım yavrum. Annesi biraz yardım et de sırtını açalım. Şimdi öksür HULUSİ. Öksür HULUSİ. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Bir kez daha öksürür müsün? Tamam. Biraz daha şöyle bakalım. Dur şurayı şöyle indirelim yavrucuğum. Kulağına bakalım. Dön bakalım. Korkma. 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 Şu tarafı dön. Biraz iltihaplanma var annesi. Kulaklarda. Bakalım bakalım. Evet HULUSİ. Şimdi ateşini ölçelim. Kaldır bakalım kolunu. Kapat. Ay sen ne tatlı çocuksun ya. Evet HULUSİ. HULUSİ. Bakıyoruz, bakıyoruz başka bir şey. Evet, şöyle dön bakalım bana doğru. Biraz bekleyelim. Ateşi bakalım.
Annesi ateş normal ya. 36,5 normal. Normal. Ateşi normal. Evet. Önce şu. Evet. Allah! Ne yapıyorsun sen Hulusi?
Aa, Hulusi ne yaptın?
Ay beni düşürdün var ya sen.
Aa.
Tamam. Bu şu eklemlerinde de kemiklerinde de bir şey yok hanımefendi. Şimdi çocuğumuza bir ağrı kesici iğne vuracağım.
Hmm.
Tabii koldan. Ondan sonra inşallah kendine gelecek. Ağlamak yok. Hayır, hayır. Dur, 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 dur o yavrucuğum.
Hulusi dur Hulusi. Kaçma Hulusi. Aa,
Dur, tamam, tamam, tamam. Dur oğlum, dur oğlum. O, anne tamam.
Hulusi dur dur Hulusi kaçma. Aa, Hulusi ne yapıyorsun? Ay.
Otur oğlum.
Korkma anneciğim.
Tamam. Tamam. Geç bakalım, var mı bir şey? Geç. Yat bakalım.
Aa, doktor sinirlendi.
Artist.
Sakin, doktoru sinirlendirdin Hulusi.
Annesi. Şimdi çocuğumuza ateşi ve ağrısı olduğu için ben yanımda şurup getirdim. Bu geceyi o şurupla geçirin. Yarın gidip kendiniz alırsınız. Tamam mı? Şöyle bir adet şurubumuz var.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Benlik bu kadar. Benim elimden gelen bu kadar. Eğer yine ağrısı çıkarsa telefon edersiniz, gelirim.
Tamam doktor bey.
Hulusi, sana da geçmiş olsun, tamam paşam. Biraz beni uğraştırdın ama yine vururken.
Geçmiş olmasın.
Olmasın mı? Neden?
İşte.
İyi, tamam. Ben gidiyorum. Size geçmiş olsun. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Hulusi görüşürüz inşallah.
Teşekkür ederiz doktor bey geldiğiniz için.
Geçmiş olsun. Dediğim gibi her şeyi harf harfiye uygulayın. Ateşi çıkarsa da havluyla desteklersiniz. Islatır ıslatır bir şeyler yaparsınız, tamam mı?
Tamam. Tamam sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.